Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Karşıyaka Belediyesi'ne gidiyoruz. Sizinle beraber gezeceğiz. Orada karikatürler var.
Karikatür sergisi için geldik.
Ser evet.
İzmir Karşıyaka Belediyesi'nde e, pazartesi ayın on altısında açılan Atilla İlhan Portre Karikatürleri sergisi var.
Sergi.
Ve büyük bir merakla sergiye Kaan'la gidiyoruz. Sizler de bizimle gelin. Bu güzel eserleri mutlaka görün. Haydi gidelim.
Hadi gidelim. Arkadaşlar, orada dayımın çiz, çizdiği karikatür resmi var. Biraz komik ama biraz da güzel.
İzmir'in sokak canları. Belediyemiz de çok hayvanseverdir. Ayın otuzuna kadar gezilebilir. Beş buçukta kapanıyor belediye binası. Evet Kaan'cığım, bakalım şimdi. Ah, dayımızın, dayımızın karikatürü en başa konmuş. Çok mutlu olduk. Gurur duyduk. Kaan'ın dayısı e, Kıbrıs'ta yaşıyor. Hem bir e, coğrafya öğretmeni, yengesi de coğrafya öğretmeni. E, aynı zamanda karikatürist dayısı. Kıbrıs'ın en genç karikatürist ödülünü de almıştı. Kişisel sergileri de olmuştu. Kıbrıs Kültür Bakanlığı'yla Türkiye'de olan e, Kıbrıslı diğer karikatüristlerle e, ortak sergi de açılmıştı İstanbul'da. Tek tek geziyoruz. Gerçekten hepsi birbirinden güzel. Emek verilmiş. Şunu da çok sevdim. Ersin Acar. Yurt dışından karikatüristler de katılmış. Var. Evet, gerçekten güzel. Şimdi fark ettim. Tanju Özkan iki karikatürüyle katılmış. Ayten Köse, Endonezya'dan bir karikatürist. Amerika'da yaşayan Ergun Akleman'ın gençlik e, hallerini portre olarak çizmiş. Şuna bayıldım. Halit Aytoslu Ve gerçekten bayıldım. Refik Timiş, Ramazan Özçevik, Lütfü Çakın. <laughs> Ay Lütfü, Lütfü abi, e, abimin karikatürist arkadaşı. Kuşadası'nda yaşıyor. Tanışmıştık kendisiyle. Ellerine sağlık Lütfü abicim, çok güzel çizmişsin. Kaan'cığım, gezdin sergiyi. Nasıl buldun?
Çok güzel. En çok bunu sevdim.
Çünkü dayın çizdi.
Evet.
Bizim için de çok e, güzel bir sürpriz oldu. E, abim karikatürünü Karşıyaka Belediyesi'ne Atilla İlhan sergisine gönderdiğini söylemişti. E, biz de çok merakla geldik. Mutlu olduk, keyif aldık. Peki, e, ne söylemek istersin izleyicilerine?
Arkadaşlar, uzakta olanlar videomdan izlesin. İzmir Karşıyaka'da olan, evet, buraya gelsin.
Veya daha yakınlarda olanlar da mutlaka sergiyi görsün, değil mi? Peki, o zaman sergimizi tamamladığımıza göre Kaan'cığım.
Evet. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.